Arkadaşlar merhaba. Dersimize şu gördüğünüz belgeyi e, okuyacağız. Hemen belgemizi dikleştiriyoruz. Bu arada tabii kanalımıza lütfen abone olmayı arkadaşlar unutmayalım. Bunun da altını çizelim. Bu bizim için e, tabii ki önemli. Evet, Bab-ı Ali Hariciye Nezareti Kalemi Mahsus. Neymiş? Kalemi mahsus, yani özel kalem. Hemen burada rakamı görüyorsunuz. on üç bin on üç bin yedi yüz iki gördüğünüz gibi. Hemen onun altında bir rakam var. yüz yirmi beş gördüğünüz gibi. Hemen şu kısmı okuyalım bence arkadaşlar. Çünkü orası önemli. Evet, tabi yukarıda yine Besmele'nin kısa yazılımı gördüğünüz gibi. Ama biz ne yapıyoruz? Şu kısmı okuyoruz. Evet, ne diyor? Dahiliye Nezareti, yani İçişleri Bakanlığı bugünkü anlamıyla. Vekaleti, değil mi arkadaşlar? Bakın şu T'yi de alalım. Çünkü o vekaletin en sondaki T'si. Vekaleti celilelerin celilesine, Dahiliye Nezareti, vekaleti celilesine. Tabi bu arada arkadaşlar e, videoyu açtıktan sonra kapatmadığım için bazen sehven e, yanlış okumalarda bulunabiliyorum. Onu da ayrıyeten katkı sağlayarak düzelttiğiniz için teşekkür ediyorum. Devletlü klasik rika arkadaşlar, efendim hazretleri. Evet, klasik rika böyle başlıyor arkadaşlar. Yani ya en, en baştaki yazı okuması zor gibisinden düşünmeyin. Gördüğünüz gibi aslında burası klasik. Yani sabit, genelde çok fazla değişmez. Sabit dediysem değişmez değil. Bazen değişir. Ama genelde bu şekilde başlar. Devletli efendim hazretleri. Peki hemen okuyalım. Emniyeti, değil mi arkadaşlar? Emniyeti Umumiye Müdiriyeti ifadesiyle muharrer. Demek ki neymiş? Emniyeti Umumiye Müdiriyeti ifadesiyle muharrer on beş Kanunu Sani, şunu hemen bir alalım. Bakın kanun, bakın nun ne halde? Kanun ı Sani, bu tarih arkadaşlar. on beş Kanunu Sani sene üç yüz otuz beş tarihli ve elli altı sanırım numarolu diyecek ve elli altı numarolu Tezkire-i Nezaret. Bakın nezaretle penahi bir yazılıyor. O yüzden dikkat ediyoruz. Lütfen dikkat. Nezaret penahileri cevabıdır. Demek ki neymiş bu arkadaşlar? Bir yazıya cevap. Ermenilerden mürekkep, yani Ermenilerden oluşmuş kuvve-i işgaliyenin, yani Ermenilerden oluşmuş ne var arkadaşlar? Bir işgal kuvveti var. Ermenilerden mürekkep kuvve-i işgaliyenin zulümlerinden şikayatı, bakın şikayet değil arkadaşlar. Şikayat, yani şu kısım şikayat, elif ve lam ne yapıyor? Çoğul yapıyor. T. Yani elif ve T ne yapıyor kelimeyi? Çoğul yapıyor. B değil, özür diliyorum, T. Müslim, müslimat, mümin, müminat. Tabi dişil, müennes hale sokarak çoğul yapıyor. Bunun da altını çizmiş olalım. Şikayatı, yani şikayetleri havi. Şikayatı havi. Azizler. Bu bir yer ismi arkadaşlar. Azizler diye bir yer varmış. Azizler ve kara kese ya da kişe, kise, kara kise ya da kara kese kariyeleri ahalisinin keşide. Demek ki bu ahaliler ne yapıyor? Bir şeyler yazıyorlar. Ne yapıyorlar? Keşide eyledikleri telgraf, bakın telgraf derken F, telgrafın bu tarafına ait name, bakın telgraf name burada gördüğünüz gibi iki ayrı kelime. Telgrafname muhteviyatı, bakın yine çoğul yaptı. Muhteviyatı mütareke.
komisyonuna, yani mütareke sanırım ateşkes komisyonudur diye düşünüyorum. Mütareke komisyonuna memur İngiliz murahhası marifetiyle, ne demek memur İngiliz murahhası marifetiyle? Yani bu mütareke şeylerine neymiş? İngiliz görevlisi, murahhası, temsilcisi e, memurmuş. Murahhası İngiliz fevk, bakın fevk el ade, yani fevkalade komiserliğinin, yani fevkalade komiserliğinin demek ne demek arkadaşlar? Olağanüstü komiser, yani öyle rastgele bir komiser değil. Nazarı ıttılağına vaz edilmiştir. Mezkûr askerlerin, mezkûr askerlerin Adana havalisinden kaldırılması hakkında mukaddemen, yani Adana havalisinden götürülmesi hakkında mukaddemen, yani daha önceden mukaddemen Fransa fevkalade, bakın yine çıktı. Demek ki kelimelere dikkat etmek ne kadar önemli. Fransız fel, Fevkalade Komiserliği. Bakın aynı komiserlik de daha önce çıkmıştı. O da çıktı. Demek ki kelimelere dikkat edeceğiz arkadaşlar. Tabii bunun da altını çiziyorum. Belge kısaymış. Nezdinde teşebbüsat-ı lazime ifa edilmiş. Şın harfi sonda noktalı, ne oldu? Noktası konmadı. İfa edilmiş olmağla, ifa edilmiş olmağla ol, şurası ol babda emru ferman Hazreti Menlehul emrindir fi beş Şubat sene üç yüz otuz beş arkadaşlar. Ve bu şekilde sanırım dersimde şurada küçük bir şey var. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hariciye Nazırı namına müsteşar. Demek ki imzayı Hariciye Nazırı namına müsteşar atmış. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Dersimiz bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.